Pardon?
Ne?
Kötü kötü bakıyorlar. Ne yapabilirim pardon? Ben şeyde söyledim.
Kim kötü kötü bakıyor ya?
Gittim orada birileri var sandım. Yürüyeyim dedim. Kötü kötü baktı. Bana ben <laughs> düşman kesilecek bir şey yok.
Ben de.
Çok abartıyorlar.
Kendi de bizim yerimizde olsaydı o da aynısını
Ya bir şey diyeceğim.
Bir şey
Düşman kesilirse
yapardı.
söyleyeyim. Sanki benim
kesilsin ya Aynur.
Bir de
korumam olmasa ben yazılmayacak mıydım? Net yazılacaktım yani.
ben yazardım bu arada hani.
Yani.
<laughs>
Ha, yani.
Net yazılacaktım yani.
<laughs> Ay çünkü en son sen gelmiş oluyorsun.
Evet, o yüzden. Yoksa işte
Kişisel değil bu arada.
Mantık bu.
çok kişisel algılıyor.
Ha, yani yapabileceğimiz bir şey yok ve zaten benim
Çok üzülürdüm. Belki günlerce ağlardım ama yapacak bir şey yok yani.
hayır bu kadar
Koruması olmasaydı ben de Ateş'e yazardım mesela.
çemkirebileceği bir şey yok.
Erkekler evinden Ateş.
Aynen öyle bu arada.
Ya en son gelen çünkü sonuçta diğerleri daha samimileşiyorsun ya.
Aynen.
Yok bir de Ateş böyle diyor ki, konuşuyorum mesela.
O yüzden.
Diyor ki ben herkesle dostaneyim diyor,
Hı.
Niye geri geldin?
arkadaşım.
Evet, o da biriyle meçleşmedi zaten.
Ha, gitmemiş.
Ya bu kadar surat asabileceği bir şey yok ortada.
Buldun mu?
Dedi o zaman sizin de varsa şeyiniz ben de sizi yazarım alttan al.
Ben tamamen mantık düşündüm. Yani hem duygusal hem mantık.
Ben yazamazdım Hasret.
Yani duygusal olarak kızlara yani ikisine de aynı anda tanıdım ama Hasret'e bakınca
Söyledim ki aşkım ben Hasret'i yazamam dedim yüzüne.
Bunu da yiyeceğim.
hem Berke'nin
Ha yiyeceğim, pardon ben
Dur dur. Tamam.
arkadaşı
kalmasın diye şey yaptım.
Tamam.
hem Murat'ı ben sevmiyorum.
Altta koydum. Ye ye.
Aa, tamam bu kadar.
Berke de Murat'ı sevmiyor. Yani düşününce en mantıklısı o. Yani
Ayrıca da gitmedi.
Yanlış anlama Bat. Burada birbirimizi 1,5 aydır tanıyoruz.
Hı hı.
Benim annem mesela, annemle babam 17. senelerinde boşandılar. Ve boşanırken dönüp şey dediler, biz birbirimizi tanıyamamışız. Benim annem 17 senede birbirlerini tanıyamadıklarını iddia ederken ben 1,5 ayda kimsenin birbirini tanıyabileceğini düşünmüyorum.
Ama bazen 10 sene geçirirsin. Geçirdiğin bir ay o 10 seneye bedeldir.
Ama burası dışarıki hayat değil. Dışarıki hayatta belki dediğin yine bir ay 10 seneye bedel olamaz. Bir sene desen 10 seneyle orantılı, evet mantıklı bir yaklaşım olur. Ama seninki şu an hayal ürünü. Yani bir ay bir 10 sene bedel olamaz.
Ya biz dışarıda da görüşüyoruz onunla.
Anladın mı? Dışarıda da görüşüyor olabilirsiniz ama siz...
Ben tanıdım yani bu adamı. Bu tamamen güzel bir dost yani.
Hayır, ben tamam ben de bak ya, kaçırdığın nokta şu, ben de Murat'ı çok seviyorum. Ben de Murat'la dışarı çıktığımda arıyorum, mesajlaşıyorum, görüşüyorum. Ben Murat'a çok değer veriyorum. Gerçekten erkekler evinde hani kendime en yakın gördüğüm, en çok muhabbet ettiğim erkek Murat. Bunu en iyi sen biliyorsun zaten. Yani kızlar evinde de benim yakın olduğum, bu evden de elendiğimde de muhabbetime devam ettiğim, beni yalnız bırakmayan kız arkadaşlarım var bu evde. Yani bilmiyorum ben bu kadar yani bir ilişkinin, bir yarışmanın sonuçta sen evet bir ilişki yapmak için de buraya geldin. Kendini tanıtmak için de buraya geldin. Bunu inkar edemezsin. Senin bir geleceğin, bir kariyerin, bir hayatın var.
Yani bunu bir dostluk için, bir hayal ürünü için şu anlık 1,5 ayda söylediğin şey bir hayal ürünüdür. Ha, bana dersin ki aradan bir sene geçer, seninle de ilişkimiz devam ediyor olur, Murat'la da arkadaşlığın devam ediyor olur. Beyza sana böyle böyle bir şey söylemiştim. Bak haklı çıktım, bizim dostluğumuz yarışma bitti, hala devam ediyor ve bu arkadaşım bana hala bir yanlış yapmadı dersin, o zaman bana mantıklı gelir. Ama sen buraya dostluk ya da arkadaşlık yapmaya gelmedin. Ben o yüzden özellikle ikimizi, ilişkimizi korumak için senden bunu rica ediyorum.
Tamam, dikkat edeceğim.
Şair.
Aa.
Evet. Çok güzel şiirleri var. Nasıl söylemiyorsun?
Kitabı falan var mı?
Yani bir vardı ama yani şeyleri falan patent alınmış şeyleri, şarkıları falan var. Bazı şeylere böyle şey yapmışlığı, satmışlığı var şiir şeyler.
Süper.
Çok takip etmiyorum ben. Onları anlamam hiç işlerinden annemin.
Yazdıralım bir şarkı annene, söyleyelim beraber.
Annemin yazılmış bir sürü şarkısı da var.
Sever beni aslında oradan. Uğraştığı için sanatla.
Olabilir.
Olabilir.
Bayağıdır uğraşmıyor aslında ama yine var yani böyle defter defter.
Aradın söyledin mi?
Ha?
Patlayız diye.
Annem senin olduğumu biliyor zaten.
Ne diyor? Peki bir şey vardı.
Yani. Annem renkli gözlü erkekleri pek beğenmez. Rahmetli babam da <laughs> renkli gözlüydü ama. Annem böyle yapıyor. Ne istemesem onu buluyorsun. Ne istemesem.
Yani şimdi.
<laughs> Şey diyor, böyle kenafir gözlü torunlarım olsun diyor. Ben böyle renkli gözlü seviyorum. Ben bırak beni.
Ama yani şimdi annenle de evlenmeyeceğiz yani. Ben o konulara çok gıcık oluyorum.
Ya ben hayır, hayatta bak sana bir şey mi? Benim annem sadece görüşünü söyleyebilir, düşüncesini söyleyebilir. Ama bana tutup da ya Beyza ayrıl gibi tarzı bir şey söylemez. Bunun
Şimdi söylemeyenleri görüyoruz ama böyle alttan alttan böyle bir mobbing oluyor.
hayatta öyle şeyler yapmaz. Tam tersi nasıl biliyor musun? Annem şimdi istemiyorum ya da beğenmedim gibisi bir şeyler söyler ya. Sen annemin yanına git, iki muhabbet et, makara yap. Zaten annem şey eğlenceli bir kadındır, öyle şey değil.
Hı hı.
Seninle kafası tutsun, ondan sonra der ki arada Batı aman Batı çıkar. <laughs> Özür dilerim.
Olsun, sıkıntı yok. Batıkan, Batuhan yakın zaten.
Aynen. Batı çıkar çıkar getir falan der. Hatta böyle seni bensiz arar. Ne yapıyorsun oğlum, gelsene işte yemek yaptım falan.
Bana şeyden mi önyargılıydı bu tatimati muhabbetlerinden?
Hem tati muhabbetlerinden önyargılı hem işte şey tarzını falan da pek beğenmiyorum. <laughs> Hep böyle eski erkek arkadaş biraz daha şey giyimli, böyle Berke tarzı giyinim olarak, görünüş olarak anladın mı?
Mesela. Anladım.
Ve böyle birazcık daha takım elbise, kumaş falan hiç görmedi yani yanında böyle bir tarz.
Anladım, anladım.
Ona biraz garip geldi.
Hiç işim olmaz.
Ben
2 aydır tanıdığın bir insana bu kadar çabuk güvenip de onun için yarışmadan elenmeyi göze alacak kadar saf olamazsın.
O da aynı şeyleri yapıyor benim için. Tamam tamam hadi boş ver. Next, next.
Next diye bir şey yok. 10 olayınızda 3 kere sen onu, o seni savunmuş, 10 kere sen onu savunmuşsun bak.
Nasıl savunmuyor ya? Adam her olayda savunuyor.
Ama sen Murat kadar olay çıkaran biri değilsin. Şu an Murat çok göze batıyor. Anladın mı? Çok göze batıyor. Kurunun yanında yaş da yanar Bat. Ya ben senin başkası yüzünden yanmanı istemiyorum. Murat'ı ben de seviyorum, değer veriyorum ama İlayda'yı da seviyorum. Bütün arkadaşlarımı seviyorum ama hiçbiri için elenmeyi göze alacak kadar şey değil mi yani?
Tamam okey.
Tamam okey diyor. Hala okey diyor ya.
Tamam anlaştık.
Söz ver bana.
Söz vermiyorum ama dikkat edeceğim.
Bat, bir dahaki konuşmam seninle daha sert ve daha çirkin bir üslupla olacak.
Ya ilk konuşmamız olacak ya son konuşmamız olacak mı diyorsun?
Evet. Ne yapıyorsun? Ya hayır, sivilcemi mi patlatmaya çalışıyor? Hayır, hayır.
Şurada bir tane ya ufak.
Hayır. Ya bunu ben dedim. Bak burada yaram vardı kişi gördün.
Vampirler.